telefon fiyatları malum. Ekonomik durumlar da malum. Dolayısıyla fiyat performans belki hep önemliydi ama artık daha da önemli. Çünkü satın alma gücümüz düştü. Düştüğü için de mümkün olan en iyi cihazı, mümkün olan en iyi fiyatı almak, mümkün olduğu kadar da uzun kullanmak istiyoruz. Bu durum araştırmalara da yansıyor. Daha önce ortalama 18 ay olan telefon değiştirme süremiz 3 yıla çıkmış durumda. İşte bu yüzden çok fazla soru alıyorum. Fiyat performansı yüksek telefonlar hakkında. Bu videoda son dönemin belki de en iyi fiyat performans telefonunu göstereceğim sizlere. Realme GT2 Pro. Geçen çıkan bir amiral gemisi. Bir premium telefondu. Ben de kullanmış, test etme şansı yakalamış. Hatta videosunu sizlerle paylaşmıştım. Peki bu telefonu tekrar neden gündeme aldım derseniz, an itibariyle vatan bilgisayar, Teknosa ve Mediamarkt gibi satış kanallarında yeniden kullanıma sunuldu. Ama önemli olan kısmı yeniden kullanıma sunulması değil. Önemli olan kısmı 13 bin liralık bir fiyatla çıkmış olması. Bu ne anlamı geliyor biliyor musunuz? Şu an aynı fiyat seviyesinde yani 13 bin liralık fiyat bandında daha iyi donanım. Dolayısıyla daha yüksek performans sunan bir başka telefon bulunmuyor. Sebebi belli aslında. 13 bin lira civarında Fiyat seviyesi ülkemizde güncel telefonlar için orta sınıf ya da hadi diyelim ki süper orta sınıf telefonların olduğu fiyat segmenti. Ancak Realme GT 2 Pro evet 1 yaşına girmiş olmasına rağmen premium segmente ait bir telefondu. İşte bu yüzden özellikle performans tarafında gerçekten çok güçlü. Gelin bunu detaylandıralım isterseniz. 1. Çok iyi bir ekranı var. 6.7 inç boyutundaki ekran Samsung üretimi AMOLED panel kullanıyor. Yalnız iki detay önemli. Birincisi 3216 ya 1440 piksel. Yani 2 kan üzerinde bir çözünürlük sunması. Aynı fiyata satılan telefonların neredeyse tamamı Full HD Plus ekranda geliyor. Yalnız sadece çözünürlük olarak düşünmeyin. LTPO 2.0 teknolojisine sahip olan bu ekran 120 Hz yenileme hızı sunuyor ve bunu dinamik olarak 1 Hz'e kadar düşürebiliyor. Evet bu fiyat seviyesinde 120 Hz telefonlar var yok değil. Ama 1 Hz'e kadar yenileme hızını düşüremezler çoğunlukla. Ya 120 Hz ya 60 Hz ya da 120-60 Hz otomatik olarak kullanabilirsiniz. Dolayısıyla Realme GT2 Pro bir amiral verdiğimiz telefonda olduğu gibi hem daha keskin ve detaylı görüntüler üretir hem de ekranın daha verimli çalışmasını sağlar. Öte yandan 10 bit renk derinliği önemli çünkü bu sayede 1 milyar renk gösteriyor bu ekran ve DCI-P3 renk gamutunun tamamını karşılayabiliyor. Yani sadece keskinliği değil, renk üretimi de çok başarılı bir ekran duruyor karşımızda. Üstelik HDR10 Plus desteği de var. Bu sayede uyumlu videolarda dinamik aralığı daha iyi yöneten ve daha keyifli izleme deneyimi sağlayabilen bir telefon bu. Bunların üzerine şunu eklemekte önemli. Darbe ve çizimlere karşı bu telefonda Gorilla Glass Victus ekran koruma teknolojisi bulunuyor. Çoğu rakibinde bu özellik bulunmuyor. Daha çok Emiral gemisi telefonlarda görüyoruz. Hem video izleme hem sosyal medyayı takip etmek hem de oyun deneyimi için gerçekten fiyatının çok üzerinde bir ekran paketiyle geliyor Realme GT2 Pro. 2. Realme GT2 Pro bu fiyat seviyesinde rakibi olmayan bir performansa sahip. Çünkü Snapdragon 8 gen bir işlemciden güç alıyor. Geçen yılın en hızlı ikinci Android işlemcisiydi bu platform. Geçen yılın özellikle ilk yarısında çıkan amiral gemisi süper premium telefonların çoğunda bu işlemci vardı. Dolayısıyla tamamıyla üst segment yoğunlaşan en yüksek performans performans hedeflenerek geliştirilen bir platform 2022 için. Sonrasında zaten ondan daha az olan bir platform çıktı. O da aynı işlemcinin Plus versiyonu. 8 çekirdekli olan platformda sadece işlemci olarak bakmayın. Bence daha büyük fark grafik tarafında karşımıza çıkıyor. Çünkü Adreno 730 GPU'su yani grafik işlem birimi orta telefonlarda yer alan platformların rekabet edemeyeceği kadar ileride yer alıyor. Özellikle güç ve performans açısından. Kaba bir hesapla aynı fiyat seviyesinde yer alan Android telefonların iki katı kadar üzerinde performansı, güce sahip olduğunu söyleyebilirim. Örneğin Antutu testini baz aldım zaman. Çünkü bu telefon Antutu performans testinde 900 bin 1 milyon arasında skor alıyor. Bugün bu fiyat seviyesine satılan yeni nesil orta segment telefonlara bakıldığı zamansa ise 450 500 bin civarında skor aldıklarını söyleyebilirim. Ha şu örneklendirme yapılabilir tabii ki benzer fiyatlarda bulunabilecek başka amiral gemisi telefonlar belki biraz daha eski olsa bile daha üst seviye telefonlar da söz konusu olabilir. Ama onlarla kıyaslandığı zaman hem Snapdragon 8 Gen 1 işlemci daha güncel ve güçlü olmayı başarıyor hem de ekran paketi ve bazı başka konularda da Realme GT 2 Pro'nun daha güçlü olduğunu düşünebilirsiniz. 3. Kamera mimarisi Realme GT2 Pro lanse edildiği dönemde amiral gemisi yarışı için kamera sisteminde eleştirdiğim bazı eksikleri vardı. Ancak şimdi öyle bir fiyata satılıyor ki bunlar görmezden gelinebilir kolayca. Telefon ana kamerası 50 megapiksel çözünde ve f1.8 diyaframla çalışıyor. Faz algılama netleme ve OIS yani optik sabitleme sistemi de bulunuyor ana kameranın. Onun yanında 50 megapiksel çözünde olan ve 150 derece görüş sağlayan ki bakın 150 derece gerçekten çok sıra dışı bir genişlik anlamına geliyor çünkü telefon dünyasında ultra geniş kameralar genelde 110-120 derece görüş sağlarlar ki bu telefon 150 dereceyle derece bambaşka bir noktada yer alıyor. Ve buna ek olarak üçüncü bir kamera tarafında da 3 megapiksellik bir mikroskop kamera bulunuyor. Mikroskop kameradan bahsediyoruz bakın. Yani şunu söyleyebilirim. Çok eğlenceli bir kamera sistemi var ki bence bazı eksikleri de var. Bu telefona bir telefoto kamera gerçekten çok yakışabilirmiş ama Realme GT 2 Pro'nun yeni bir mikroskop kamerayla 40x yakınlaştırma yapabilen daha eğlenceli bir kullanım deneyimine yoğunlaşmış gibi görünüyor. Fakat 50 megapiksellik ana kamerası gerçekten iyi ışıkta ve düşük ışıkta iyi performans ortaya koyuyor. Aynı zamanda ultra geniş kamerası da hem gö Görüş açısı anlamında hem de görüş kalitesi anlamında yine çok başarılı bir paket olarak tamamlıyor bu sistemi. Yani Amiral Gemis telefon olarak çıktığı dönemin diğer Amiral Gemis modelleriyle kıyasladığımız zaman belki kamera anlamında çok güçlü ve rekabetçi değildi. Ama bu kamera paketi bu fiyat seviyesinde yine çok güçlü olmayı başarıyor ki 50 megapiksel ana kamera zaten çok iyi işler yapabiliyor. Üstelik yine bu fiyat bandı yer almayan bir başka özelliği de getiriyor. Nedir o? 8K video kayıt yeteneği. E tüm bunları alt alta getirdiğimiz yeni fiyatına düşündüğümüz zaman gerçekten bu fiyat segmenti için çok iyi bir kamera sistemi sahip. Ha dediğim gibi telefoto kamera da olsaymış çok çok daha iyi olabilirmiş ama mikroskop kamerayı denemenizi tavsiye ederim eğer bu telefon alma planınız varsa çünkü çok eğlenceli, değişik ve ilginç bir kullanım deneyimi sağlıyor. Öte yandan ön kamerayı unutmayalım 32 megapiksellik yüksek çözünürlük bir ön kameraya sahip ki bir denediğim dönem çerçevesinde makul performans gösteriyordu. Yani kullanım süremesinde aslında beni yüzden ya da umdum bulamadığımı hissettirebilecek bir durumla karşılaşmamıştım. Toparlamam gerekirse kamera sistemi bence oldukça iyi yeterli ve son derece de eğlenceli. Başta mikroskop sistemi olmak üzere. Hele ki bu fiyat seviyesini görüp çok uzun süredir kullandığınız artık eskimeye yüz tutan bir telefondan geçeceksiniz Realme GT2 Pro'ya. Zaten sizin için çok büyük bir güncelleme olacaktır kamerası da. Biraz da diğer özelliklerinden bahsedeyim isterseniz. 5000 mAh kapasiteli bataryadan güç alan telefon 65 Watt hızlı şarj desteğiyle geliyor. Ve yarım saatin biraz daha üzerinde bir sürede tamam boş olan pilini %100 doldurabiliyor. Ekran alt parmak izi sensörü, stereo ses sistemi, Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 gibi özelliklerle desteklenen cihazda ekran korunması koruması için az önce de ifade ettiğim üzere Gorilla Glass Victus tercih edilmiş. Yine orta sınıf telefonlarda çoğunlukla görmediğimiz bir teknoloji bu. Android 12 ile çıkan ancak Android 13 güncellemesinde alan telefon 8.2 mm kalınlığa ve 189 gramlık ağırlığa sahip. Özelliklerine dikkate aldığımız zaman yani 6.7 inç ekran boyutu ve 5000 mAh kapasite pil dikkate aldığımız zaman mobil de gerçekten güzel. Alüminyum çerçevesi olan cihaz arka tarafta ise kağıt benzeri hissiyat versin diye özel bir materyal kullanıyor. Önden bakıldığında minyatürize edilen çerçeveleri ve kamera noktası ile birlikte bence son derece şık ve modern görünüyor. Daha fazla ne olabilirdi derseniz eğer artık bu fiyat seviyesinde de görmeye başladığımız yani orta seviye telefonlarını kullanmaya başladığı IP sertifikası yani suya ve toza karşı dayanı bu telefonda olabilirdi fakat ne yazık ki bulunmuyor. Aranızda merak edenler vardır elbette. Bu telefon Realme'nin kendi arayüzüyle çalışıyor ve bence hiç fena değil. Çok derin özelleştirmeler sunmak yerine bence sanki vanilla yani standart Android deneyimine daha yakın noktada kalmayı tercih ediyor. Ama ek bazı özelliklerle birlikte kullanım verimliliğini arttırmayı da hedefliyor. Realme GT 2 Pro'nun 8 GB RAM ve 128 GB depolamaya sahip olan versiyonu için 13 bin liralık fiyatlandırma gerçekten son dönemin en iyi fırsatlarından biri gibi görünüyor. Sahip olduğu donanım ve sunduğu performansı dikkate aldığımız, göz önünde bulundurduğumuz zaman. E sonucunda resmi kanallarda satışı yapılan resmi yollarla ithal edilmiş bir telefondan, güçlü bir telefondan bahsediyoruz. Sonucunda az önce de ifade ettiğim üzere Realme GT 2 Pro orta sınıf bir telefon değil. Geçen yılın Amiral Gemisi modellerinden bir tanesiydi. İşte bu sebeple kullanmış olduğu Snapdragon 8 Gen 1 platformu performans anlamında bu telefonun fiyatının çok üzerinde bir noktaya yerleştiriyor. Özellikle grafik performans. Dolayısıyla oyun performansı sınıfının, fiyat sınıfının çok ötesinde bir noktada yer alıyor. E son olarak genel gidişattan da bahsedeyim isterseniz. Anladığım kadarıyla belli adetlerde Realme GT 2 Pro agresif bir fiyatlandırmayla biraz da ses getirebilmek, belki biraz da Realme'yi tekrar hatırlatabilmek adına ülkemize gelmiş durumda. Ne kadar adetler geldi, daha ne kadar devam eder bunları şimdilik bilmiyorum. Ama bundan sonrası için asıl hedefinin Realme 10 serisi olacağını duyuyorum. Özellikle de Realme 10 serisini yerli olarak üretmeye hazırlanıyormuş Realme Türkiye operasyonu. Kesin olan şu ki markayı tekrar hatırlatabilmek adına Realme GT 2 Pro hem donanım yani özellik seviyesinde hem de bu fiyatlandırmayla gerçekten bu hedefin gerçekleşmesini sağlayabilecek telefonlardan bir tanesi. Çünkü bu fiyat performans dengesiyle Realme GT 2 Pro epey konuşulacak gibi görünüyor. Sevgili dostlar, tüm detaylardan sonra kapanışa doğru gelirken hafta sonu ofise geldim ve bu videoyu sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü bir 15 gündür sosyal medyada mesaj kutuma çok fazla sayıda soru geliyordu. Realme GT 2 Pro hakkında ne düşünüyorum? Bu fiyatlandırmayı nasıl buldum? Alınır mı, alınmaz mı tarzında? Özetlemem gerekirse, hangi marka olursa olsun Realme xyZ bu fiyat seviyesinde, bu işlemci, bu ekran ve bu kamera mimarisiyle böyle bir paketi sunuyor olması açıkçası gerçekten ortaya son dönemin en iyi fiyat performans dengesini çıkarmıştır. Durumda. Bu arada artık kapanışa doğru gelirken sizlerin desteği çok kıymetli. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek sağlayabilir. Sosyal medya hesaplarımda Twitter, TikTok ve Instagram'dan Erdoğan'a da FX57 yazarak bana ulaşabilir, takip alabilirsiniz. Bu kanalın büyümesi sizlerin ellerinde. O yüzden desteğiniz gerçekten çok kıymetli dostlar. Yeni videolarda görüşene kadar şimdi hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.